Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin iki kaliteli ekibi Lens ile Rennes karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lens, deplasman ekibi Rennes'i ağırlıyor. Ev sahibi Lens lige Brest deplasmanındaki mağlubiyet ile başladı ve savunmada zayıf göründü. Deplasman ekibi Rennes ise evinde Metz'i bozguna uğrattı ve oynadığı oyunla keyif verdi. Geçen sene olsa Lens'i çok net favori görebilirdim fakat ilk maçtaki dağınık savunmaları beni bu tercihten uzaklaştırıyor. Aynı zamanda Rennes de ofansif anlamda kusursuz göründü. Ben genel itibariyle tempolu, keyifli ve bol gollü bir 90 dakika bekliyorum. Vams, tahmin 2.5 üst oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.